Siz kimsiniz?
Ender, bu bölümde birinin yaşadığına inanamadı. Akla ilk olarak Şahika ve Halit geldi. Şahika ismi şu aşamada imkansız, Nesrin Javadzade 3 Kuruş dizisiyle pazartesi akşamları Yasak Elma'ya rakip oldu. Yasak Elma'da, Halit ismi de gündemde, özellikle video başındaki sahneden dolayı. Yasak Elma 3. sezonunda Halit zaten fakir durumda olduğu bölümler vardı. Geçen sezonda, Halit yaşıyor mu üzerine bölümlerde vardı, bu yüzden Halit'in diziye geri döneceğini düşünmüyorum. Zehra, yine farklı bir dizide, Nadir diyenler vardı ama uzak ihtimal, yine Hasan Ali Başkan'ı düşünenler var ama Ender, bunca zamandır neredeymiş peki, demesi onu da eler. Bence, Ender'in hayatında yer alan özel biri gibi, dizide hiç görmediğimiz bir karakterin çıkma ihtimali yüksek. İzlediğiniz için teşekkürler.